3 Ağustos 2019.
Sesimi duy.
AYAŞ_YAGMUR Dede tarafı. 3 araba. Nail, Hasan, ben. Nail'in oğlu Bedirhan. Benim oğlanlar Kaan ve Efe. Onun ayağı yamuk.
Hangisini? Biliyorsunuz ya. Hasan şunu da bir açsana sana zahmet.
Bu Nail'in çadır. 4 kişilik aile çadırı.
Çek çek, başka çadır göremezsin abi, çek.
Bura mutfak. <coughs> Burası da yatak odası.
Buldun güzel çadırı, çekiyorum bakıyorum.
Bu da evin zabısı. <laughs> Hasan karizma adamı. <laughs> Şu çadırı yeni aldık. 2 kişilik. Onun yanındaki Hasan bana verdiği kullanmam için çadır.
Masa.
Bu da 2 kişilik. Şunu metrodan aldık 100 liraya.
Ayaklarını aç.
Böyle mi?
Aha.
Bayağı iyi.
Hiçbir şeyimiz yok derken 1, 2, 3 tane masamız var. Semaverimiz var.
Bu biraz değişik bir masa.
Bu da Hasan'ın çadır. Hazır. Hasan'ın ses bombası. <laughs> Bedirhan yine kendini dağlara taşlara vurdu.
Ben bunu kıracağım.
Ağaç yaş iken eğilir değil, ağaç yaş iken kesilir uyguluyor şu an.
Evet ya, yaşar kes.
Şurada yanımızda bir deremiz var. Kurbağalarımız var. Burada karpuzumuz var. Bir yere kaçmasın diye ipi de var. Suyun soğukluğuna hiç bakmamıştım. Ona bir bakayım. Aslında fena değil. İçeceklerimizi burada soğutabiliriz. Fena da değilmiş. Suyun akarı debisi de bayağı var yani.
Kesilmiyor ya.
Az açıl.
Hayda. Ha?
Alayım canım.
Buyurun.
Karpuzu nereye koydun?
Aa bak şu patikadan suya kadar in. Suya bak, fena şey değil. Çok soğuk değil ama karpuzu soğutur.
Şu ağaca da mı dalsam?
Pensé en cantarte coplas viejas, esas que hablan de amores, de sufrimiento. Cuando tú vuelvas, niña, te como besos y volaremos alto.